Monsieur, s'il vous plaît.
Atlantik Anlaşması Konseyi'nin Paris'te yaptığı bu seferki toplantıda 14 aza devletin savunma ve karşılıklı yardım teşkilatımızın yüksek gayelerinin yalnız askeri sahada değil, aynı zamanda iktisadi, içtimai ve diğer sahalerde de gerçekleştirmek hususundaki azmi gayet emniyet verici bir şekilde teeyyüd etmiştir. 14 müttefik aramızda tam müttehit haldeyiz ve aramıza ayrılık sokmaya çalışan propagandalara rağmen daima müttehit kalacağız. Her zaman daha kuvvetli ve daha iyi teşkilatlı olmak ve hayat seviyemizi daha yükseltmek için gayretlerimizi samimiyette birleştirmekte devam edeceğiz. Atlantik Anlaşması'nın şimdiye kadar tahakkuk ettirmiş olduğu neticeleri daima daha mükemmelleştireceğiz ve daha genişleteceğiz. Atlantik Antlaşması yürüyüş ve tekamül halindedir. Bugün dünyada sulhün yegane teminatı olan müdafaa teşkilatımızın mükemmelleştirilmesine doğru bu yürüyüşümüze hiçbir şey engel olamayacaktır. Atlantik Antlaşması Konseyi'nin Paris'te yaptığı bu seferki toplantısında 14 aza devletin savunma ve karşılıklı yardım teşkilatımızın yüksek gayelerinin yalnız askeri sahada değil, aynı zamanda iktisadi, içtimai ve diğer sahalerde de gerçekleştirmek hususundaki azmi gayet emniyet verici bir şekilde teeyyüd etmiştir. 14 müttefik aramızda tam müttehit haldeyiz ve aramıza ayrılık sokmaya çalışan propagandalara rağmen daima müttehit kalacağız. 14 müttefik aramızda tam müttehit haldeyiz ve aramıza ayrılık sokmaya çalışan propagandalara rağmen daima müttehit kalacağız. Her zaman daha kuvvetli, daha iyi teşkilatlı olmak ve hayat seviyemizi daha yükseltmek için gayretlerimizi samimiyetle birleştirmekte devam edeceğiz.
Atlantik Antlaşması'nın şimdiye kadar tahakkuk ettirmiş olduğu neticeleri daima daha mükemmelleştireceğiz ve genişleteceğiz. Atlantik Antlaşması yürüyüş ve tekamül halindedir. Bugün dünyada sulhün yegane teminatı olan müdafaa teşkilatımızın mükemmelleştirilmesine doğru bu yürüyüşümüze hiçbir şey engel olamayacaktır.